Türkler yemimizi yuttu. Avusturya'daki adamımızın öldüğünü fark ettiğimizi bilmiyorlar. Mesajları bizim gönderdiğimizin de farkında değiller.
Adamımızın telefonunda çok önemli bilgiler vardı. Ama olsun. Bunun karşılığında çok daha büyük bir oyuna gelecekler. Saldırının nerede yapılacağını bilmiyorlar. Ama yakında öğrenecekler.
Bu mesajlaşma meselesi iyi numaraydı. Tebrik ederim.
Goran, akıl. Aklın karşısında hiçbir şey duramaz.
Hesaplara giriş yapılıyor.
Aha.
Bakalım neredesiniz? Bingo. İstanbul Haytap Otel.
Aralarındaki yazışmalarda saldırı tarihi bugün, unutmayalım.
Ne yapalım?
Türkoğlu sen al Ezgi'yi doğru otele git. Cem, hangi odadan giriş yapıldığını bulabilir miyiz?
Abi buradan mümkün değil. Ee, Korkuteli, sen oraya gittiğinde otelin Wi-Fi'sine bağlanırsan ben senin telefon üzerinden erişim sağlayabilirim. Ha bir de yanınıza laptop alın aşağıdan.
Hadi çıkalım.
Hadi, hadi tamam.
Kolay gelsin.
Bu Goran'a ait elimizde hala bir şey yok değil mi?
Yok abi maalesef. Yani sanki adam dün doğmuş gibi.
Elif, Kemal'le Yusuf'a bugün yapılacak organizasyonların tam bir listesini çıkar. Nerede ne var ne yok bir görelim. Ona göre tarayalım onların hepsini hızlıca.
Emniyetle iletişime geçelim mi abi?
Yok şimdi değil. Ne zaman ne yapacaklarını bir anlayalım, emin olalım sonra.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim meslekte sevmeyeceksin. Aşık olmayacaksın. Evlenmeyeceksin, aile falan kurmayacaksın.
Aşık olmak insanın elinde olan bir şey mi sana göre?
Ya orası öyle tabii de işte ne bileyim. Ferhat'ı düşününce şimdi eşi, çocuğu, çocuğu babasız büyüyecek.
Haklısın. Ama biz de vatan için yaşıyoruz ve bunların hepsini bile bile her gün uyanıyoruz. Değil mi?
Sence amaçları ne? Ne yapmak istiyorlar?
Kaos. Yani kaos onların her zaman işine geliyor. Ama biz bir adım öndeyiz. Bulacağız neyin peşinde olduklarını Ali.
Bulacağız.
Ha Cem, oteldeyiz biz. Wi-Fi'ye bağlandım.
Tamamdır, kullanma telefonu bir süre.
Nerelisin sen?
Birbirimiz hakkında ne kadar az şey bilirsek o kadar iyi değil miydi?
Peki.
Göçmenim ben.
Ailen burada mı?
Ailem yok.
Hı. Kusura bakma öyle sohbet olsun diye sordum.
Önemli değil Ali.
Ali.
Tamam mıyız?
Evet, yedinci kat.
Odayı nasıl bulacağız?
Adamlardan birinin telefon ismi İshak Fon. Yani AirDrop üzerinden arama yaptığında listede çıkacaktır. Ona en yakın odayı bulman lazım abi.
Tamam.
Basketbol maçında olacak. Konuşuyorlar.
Bulduk, basketbol maçı.
Sinan Erdem Spor Salonu saat on dokuzda basket maçı var.
Kandırmaca falan olmasın. Doğru bilgi değil mi bu?
Abi aralarındaki haberleşme programında konuşuyorlar. Yani şimdi bilgi geçtiler.
Abi şimdi Emniyet Müdürlüğü'ne haber vereyim.
Evet, şimdi verebiliriz hemen.
Çıkmadı mı hala? Dikkat çekmemek için. Ay Ali, Ali. Ya bunda ya bunda.
Cem, sekiz bin iki yüz yirmi dokuz, sekiz bin iki yüz yirmi yedi.
Otelin rezervasyon sisteminden bakıyorum. Boş. Boş.
Sen şu odayı ayarla, biz aşağı iniyoruz resepsiyona, tamam mı?
Oldu bilin Ali Bey.
Tamam mı? Yaptın mı?
Evet abi.
İyi, güzel.
Teşekkürler. Cem geldik biz, ne yapıyoruz?
Bilgisayarı Wi-Fi'ye bağlayın. Ben oradan erişeceğim. Gerisi bende.
Bağlandık Cem. Ben çıkıyorum, saldırı olacak yere gideceğim, birini yollayacağım yanına, tamam mı?
Tamamdır, ben haberleşiyorum bizimkilerle.
Türkiye'nin doğu sınırına vardığında kripto paraları sana bir flash diskte verecekler.
Bir de derler ki Doğu'yla Batı geçinemez.
Hı.
Bak, biz geçiniyoruz işte çiçek gibi.
İyi yolculuklar. Haptor Bin Said.
Ve aleykümselam.
Operasyon tamamlanmadan sakın bu adama transferi gerçekleştirmeyin. Bizden sakladığı bir şeyler var. Daha derin araştırın.
Emredersiniz efendim.